Beyler durun, kapak çekelim. Eren azıcık kay bakayım.
Duygularım darmadağın, anlayamaz.
Bravo. Abi ya. Neyse gel. Boş ver. Evet. <laughs> Merhabalar uzunlardan sonra. Ateş yap bakayım güzel hareketini. Ateş. Ama anca mal mal etrafa bak. Neyse. Hadi gidelim. Evet beyler, ne yapacağız bugün? Nereye göstereceğiz?
Bilmem.
<laughs> Şimdi şaka bir yana bu bayağıdır video çekmememin sebebi böyle ergence yok vaktim yoktu falan olayları değil. Yani atacak video yoktu aga. Ne diyeyim şimdi? Yoktu yani, video yoktu. <laughs> Şehre de bir şey yapmıyorduk. Yani video bulamıyorduk ya atmaya. Hani ben de o yüzden baktım öyle gidiyor. Dedim bari azıcık hani oyunda salayım, derslerime odaklanayım dedim. Öyle yaptık. Kapı bozulmuş lan. Hangi cenabet geçti buradan? Ha, tamam. Yani öyle oldu. Biliyorsunuz ben YouTube öyle yok para kazanayım, takipçi kasayım amacıyla da yapmıyorum. Hatıra kalsın. Yarın öbür gün işte server kapanır, bir şey olur. Dursun orada. Anılar anılar işte. <laughs> Öyle aşama aşama göstermek istediğim şeyler oldu. YouTube hani video atmak neredeyse her insanın istediği, sevdiği şeylerdir. Ama hani herkes de para kazanmak istemiyor sonuçta. O yüzden atmadım. Uzun lafın kısası, çok da uzatmayacağım. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Bu arkadaşlar kirasını ödemeyen arkadaşın götüne soktuğumuz yer. Çubuk.
Yok artık.
En son kime sokmuştuk bunu Ateş?
En son kime sokmuştuk?
Aa, hatırladım hatırladım.
Kimdi?
Puma'ydı galiba adı. <laughs> Öyle
Ha,
Galiba.
biriydi.
evet evet.
<laughs> Hatta bizzat Eren yağlamıştı.
Evet, Puma'ydı.
Ondan da önce Donley'e mi ne sokmuştuk?
Evet.
<laughs> Yok, Donley'e ben sokmuştum oğlum. Bunu sokmadık. <laughs> Neyse. Şimdi neyse, şaka bir yana. Şimdi arkadaşlar burası Marmaray. Yani normalde Marmaray yerden olur ama işte bizim mimarlarımız amına koyayım bu kadar oluyor. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Evet.
Hayat. Neyse. Şimdi şu taraflara gidelim. Oğlum bu ne lan? Videoyu özel mi hazırladınız bunu? Uçan toprak. Neyse. İşte öyle. Bu diğer konuya geleceğim. Ben bayağıdır oyunda yoktum diye millet coşmuş tabii. Artık cevap yetiştirmediğim için insanlara. Bakıyorum abi, hiç tanımadığım insan bana sövüyor. Diyorum neden sövüyorsun? Sen dolandırıcıymışsın diyor. Diyorum ki dolandırdım mı seni? Ben sana ne yaptım hatırlamıyorum. Bana yapmadın ama öyle diyorlar. Her denilen iniyorsan senin de anan orospu. Tövbe estağfurullah. Neyse.
Şimdi inelim aşağıya. Takmıyorum zaten.
Hatta yani bir süre Berk abi oyunu bıraktı.
Ha.
Sıkıldı artık. Bize ben uğraştım yani.
Yani oyunda bile yoktum, geldim dolandırıcı diyorlar.
Hesapta ben vardım.
<laughs> Ya en son şey olayı olmuştu. Şimdi burada eminim şimdi bizim sevmeyenimiz kadar sevenimiz de var burada. Hatta benim işte çok Discord'dan konuşmasam bile burada kardeşlerim var, arkadaşlarım var. İşte gelip işler yapan. Şimdi bu çocuklar bilmek istiyor. İşte anlatayım, çok kısa anlatacağım olayı. Ondan sonra şehir turuna başlayacağım zaten. Abi bu şehri bize eklemek istediler. Satın alalım, işte ortak olalım gibi gibi olaylar oldu. İsim vermeyeceğim. Bunların da Discord'u kalabalık zaten. Survival'da çoğu kişi çıkıp girmiştir bunların sunucularına. İşte öyle bir şeyler oldu.
<unintelligible>
Öyle bir şeyler oldu. Sonra bunlar şehire başladılar. Şehir yapmaya başladılar. Şehir dediğimde bizim 1000 claim'lik şehir. Adamlar gitmiş 100 claim'lik şehir yapıyorlar ama benle yarışıyorlar ama. Neyse. Şimdi demek istediğim öyle olaylar oldu. Bunlar kıskançlığa sardı falan olayı. Sonra iyice aramız bozuldu. Dedim sen niye benim arkamdan konuşuyorsun falan olayları oldu. Sonra bunlar 10-15 kişi yeni hesaplar açıp dolandırıcı yazmaya falan başladı chatte. Görmüşsünüzdür. Hatta ben bunun da videosunu çekmiştim.
YouTube'u da yazdılar.
Ha.
Aynen.
Hiç bilinmeyen hesaplar, daha yeni açılmış bir günlük hesaplarla dolandırıcı diye spamladılar. Ve bunun sebebi de tamamen şehre almamam. Yani başka hiçbir sebep yok. Çünkü biz şehri kendimiz takılmak için yaptık. Parayla ev satmıyoruz. Kiralamıyoruz. Evet, videonun başında işte şehrin başında böyle şakayla karışık arkadaşlarımıza evler verdik. Ama bunu parayla yapmıyoruz. Mesela şu an sadece üçümüz kullanıyoruz bu şehri. Yani nasıl diyeyim? Biz zevkimiz için yaptık. Para için değil. İşte 100 claim'lik şehir yapalım, para kazanalım, ev kiralayalım olayı değil yani.
Aynen. Para için yapsaydık yani bu kadar uğraşmazdık.
Yani. O yüzden benim önerim boşuna günaha girmeyin.
Yani para kasmanın kolay yönü de var.
Denilene inanmayın. Ben burada kimseye cevap vermiyorum. Çünkü cevap vermeye gereksinim duymuyorum. Cevap verilecek insanlar değil. Çoğu benden küçük. 12-13 yaşında çocuk. Kıskançlık krizleri geçiriyorlar. Pislik yapıyorlar. Ben de oturup da 20 yaşında insan bunlarla uğraşamam yani. O yüzden siz de kanmayın derim. Evet, şimdi gelelim şehre. Başlat başlayalım Eren. Haydi.
Şimdi şehrimizde bayağı şeyler aslında yeni eklendi. Bir iki hafta öncesine Berk abi yoktu. O yüzden daha yeniden başladık şehri. Hani yeniden bir bakıma aldık. Berk abinin SP'leri buraya taşındı. Bilmiyorum neden taşıdığını da büyük ihtimal sığmadı ana base'ine. Onun dışında metro istasyonumuz artık her yere geçiyor.
Berk abi oyunu bırakmadan önce zaten bu metro istasyonu olacağını her türlü diyorduk ki oldu da. Şuraya bir kule ekledik. Ayrıca şehri karamsar olarak geliyorlar. Mesela karamsar modunda oynuyorlar. Karanlık oluyor her yer. Onun için ışıklandırma desteği yaptık. Onun dışında bütün şehri dolaşan bir metro şeyimiz var.
Aynen öyle.
Yani
Ayrıyeten buraları işte deniz feneri yaptık. Yani en küçük detaya kadar şehirle uğraştık.
evet,
Mesela taş olan hiçbir yer kalmadı. Her yeri çimen yaptık bu şekilde kazıp. Bunların işte işleri ışıklandırıldı. Kale ışıklandırıldı. Yani karamsar modda oynayanlar oluyor. Kardeşlerimiz geliyor mesela, yapmayı bilmiyorlar. Moda girip şuradan. Sürekli parlı. Onu bilmeyenler için ışıklandırma da yaptık. Şurada süvarimiz var. Bu kulemiz yapıldı. İşte Herobrine'ımızı biliyorsunuz zaten. En çok metro ile uğraştık arkadaşlar.
evet,
Yani metroya çok fazla zaman ayırdık. Şimdi onu göstereceğiz. Gidelim ilk durağa.
evet.
Gel ilk duraktan direkt binelim. Ya da ilk durağa trenle gidelim şu spawner yerinden.
Evet.
Oradan bir güzel anlata anlata gösterelim. Şu tarafta yine yeni bir evimiz var. Çok fazla girmeyeceğim oralara. Patlama lan. Şerefsiz. Buradan şimdi geliyoruz. İşte burada chestlerimiz var. Bak onu bitenler buradan alabiliyorlar. Yine buraya yapıyoruz. Burada nereye gitti yazıyor. Askeri üs. İşte birinci durak merkez, ikinci durak elit şehir gibi. Gidelim. Önden konvoy. Buyur sen de. Haydi bakalım. Bu şekilde bir istasyon yaptık. Böyle her yerini kuvarsla kapladık. Burayla uğraştık dediğim gibi bayağı uzun bir süre. Çünkü kazması, oluşturması, işte şuralara kadar detaylıca yaptık gördüğünüz gibi. İçlerine kadar kuvars, hani şunların içi bile. Bayağı detaylı yaptık.
Biz aslında oyunu para için oynamıyoruz zaten. Para için oynasak hani böyle bir şeye kalkışmazdık. Hani paraya çok değer verseydik hani 1000 CL'lik işte 700 CL'lik şehre yani böyle bu kadar uğraşmazdık.
Yani.
Ben giderim spawner alırım. Spawnerlarımla kasılıp dururum yani.
Zaten paraya da ihtiyacımız yok oğlum. Yani bizim şu an ne kadar bak ortak kullandığımızı varsaysak işte bende var 1500'e yakın guard, sende var, ateşte var.
Aynen.
Yani bakınca zaten ihtiyacımız yok artık paraya. Eyvallah. Şimdi buradan başlamak istedik. Çünkü ilk durak burası.
Gördüğünüz gibi burası aynen böyle duruyor. Şu çiçekleri düzenledik. İşte aralıklarını düzgün yaptık. Yani şu aralıkları sayacak kadar detaylıca yaptık her şeyi. Simetrik gözükmesi için. Şehirde yapılacak bir işte şurası biraz çirkin duruyor. Yani şuraya biraz bir şekil vereceğiz. Ayrıyetten burasının altı korku tüneli gibi bir yer olacak demiştik. Onu yapacağız. Şimdi bugünlük işte son olarak işte konuşmak istedim biraz. Bir şeyleri anlatmak istedim. Hem de şehri göstermek istedim. Zaten çok fazla bir yenilik olmadı fakat şimdi siz göremiyorsunuz çoğu yeniliği. Çünkü çok detaylı küçük yerlere kadar girdik. İşte evlerin ışıklandırmaları, içleri, işte kırık var mı, dökük var mı gibi. Veya işte şunların aralarındaki blokları sayarak düzgünce yapmak gibi gibi gibi. Çok ufak şeylere kalkıştık. Yani gözükmeyen ama ufak detaylara girdik. O yüzden bunları tek tek anlatmayacağım ama şimdi Eren size metroyu gezdirsin. <laughs> Buyur Eren.
Şimdi buradan binince birinci olarak merkeze gidiyor. İkinci olarak da şu üstte gördüğünüz kuvarslar işte oradan geçiyor. Oradan da zaten diğer istasyonlara, duraklara uğruyor. Zaten etraf full kuvarsla kaplı her yerin.
Bazı yerlere bilerek cam bıraktık manzarası dursun diye.
Sen ateş.
Ne oldu lan? Bilerek mi indiniz?
Ateş. Buradan gideceğiz ya.
Ha, geliyorum.
Berk abi. Heh,
Vagon gitti.
geldin. Ben şuradan bir vagon alayım. Ha, tamam üstünde varmış.
Ha, orayı mı göstereceğiz?
Şimdi burası Eren anlatsın bakalım.
Vagon gitti. <laughs>
Allah.
<laughs>
Neyse. Ben bindim.
Bu bölgenin adı bence gitme.
Ha.
Yani yükseklik korkularına gelmesini önermiyoruz.
Mesela evet yolculuk başlıyor.
İşte
<laughs> Yani hiç önermiyoruz. Şimdi yanlışlıkla shift falan basarsanız
burayı biz ilk başta iftiracıların götüne sokmak için yaptık arkadaşlar. Sonra böyle bir domatesle temizleyip böyle bir amaç için kullanmaya başladık.
Aynen.
Ama hala sokabiliriz çok isteyen olursa yani.
yani bizim için fark etmez.
Buradan bu şekilde şehri görebiliyorsunuz.
Şehri görüyoruz.
Şöyle F5'e basıp işte yukarıdan işte kelebek şekilde binamız. İşte şurası benim spawner yeri. Öyle. Şöyle evlerimiz yukarıdan gözüküyor. Böyle her yeri yukarıdan görmek için yaptığımız bir yer. İşte kulemiz işte yeni yapıldı.
Aynen şu kule neredeyse buraya uzanıyor ya.
Gördüğünüz gibi yerler çim tamamen. İşte şuralarda bazı yerler taş ama onları bilerek bıraktık. Daha şekli dursun diye.
Evet, yukarıda bazı köpeklerin kurulmuş işte şeyleri var, tekneleri var. Geliyorlar böyle tekneyle izliyorlar aşağı.
Aynen, buraları nasıl trollemişler, nasıl yapmışlar, nasıl puşluk yapmışlar.
Ya bu kadar biz değerli miyiz yani?
Buraları da görebiliyorsun.
Şu suyu yani dikecek kadar bir önemliymişiz demek ki, baksana abi.
Yani.
Yani bir de gördüğünüz gibi hani burada herkes görüyor.
Ben şahsen uğraşmam.
Bana da hiçbir zararı yok bunun yani. <laughs>
Aynen.
Evet, bence duralım durakta. Videoyu sonlandıralım artık. Yeni yenilikler geldikçe veya başka bir içerik buldukça yine dediğim gibi hatıra kalması açısından vesaire artık yine bir şeyler atmaya devam etmeye çalışacağım. Elimden geldiğince, elimizden geldiğince. İşte başka oyunlara belki geçebiliriz, başka modlara. Çünkü CraftRise'da artık yapacak fazla bir şey kalmadı. Hani belki başka bir şehre başlayabiliriz ama çok nadir bir ihtimalle. Çünkü burası bizim gerçekten çok vaktimizi aldı.
Düşük bir ihtimal.
Bir de gördüğünüz gibi 3 kişi falan yaptık burayı. Yani tabii gelip yardımcı olan arkadaşlar oldu. İşte Hüseyin gibi gönüllü olarak. Ama ayrıyeten yine temel olarak biz vardık burada. Ondan ötürü şimdi 3 kişi tekrar burayı yapmak çok büyük bir emek istiyor. Bir de herkesin de eskisi kadar vakti yok. Yani ben de artık çok fazla oyuna giremiyorum. Genelde AFK oluyorum. O yüzden yazıp bana trip atanlar oluyor yorumlardan niye cevap vermiyorsun diye ama oyunda olmuyorum çünkü. Öyle. Evet arkadaşlar, var mı diyeceğiniz bir şey son olarak?
Yok.
Senin?
Ya benim de yok.
Ne oldu oğlum? Neye bakıyorsun? Lan basma lan çiçeğe.
Daha koru.
Lan şerefsiz.
Şerefsiz. Linç linç linç.
<laughs> Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Yani.